Kıymetli kardeşlerim, Mısır El Ezher Camii'ndeyiz şu an itibariyle. Evet, buradan inşallah bu güzel anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, avlusunda bulunuyoruz. Mısır El Ezher Camii'nin avlusunda bulunuyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, buradan bu güzel anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şu an itibariyle. Evet, artık buradan bu güzel anları paylaşıyoruz. Çok güzel bir alan. Kabe-i Muazzama'nın beyaz mermerlerinin bulunduğu e, aynı mermerlerden burada da mevcut. Evet, yerlerde. İnsanlar burada ser, gölgeleniyorlar, serinliyorlar. Evet, hemen burada bir su kuyusu var. Su kuyusu gibi. Şöyle bir, evet, herhalde burası kuyu. Evet. Şöyle minarenin arkasına güneşi aldık. Çok güzel bir tarihi mekandayız kıymetli dostlar. Evet. Şöyle panoramik olarak sizlere burayı göstermiş oluyorum kıymetli kardeşlerim. Evet.
بحب اللعبة.